Şimdi motifin yapımına geçelim arkadaşlar. Önce şu orta bölümünü başlayalım. Burada isterseniz 4 tane zincirle de başlayabilirsiniz. Ama ben sihirli halkayla başlıyorum. Neden sihirli halkayla başlıyorum? Çünkü ortasında bolluk olduğunda onu çekince halledebiliyorum. 3 tane zincir çektim. Şöyle hemen ve 3 tane zincirle olan da dahil 3 tane ikili trabzan yaptım. 2 zincirimi çektim. Tekrar üçlü trabzan yapıyorum. Üçlü dediğim ikili üçlü trabzan. 3 tane trabzan daha doğrusu. İkili 3 tane trabzan yaptım. Tekrar 2 zincir çektim. İkili trabzanlarımdan 3 adet daha yaptım. 2 zincir çektim ve dördüncü olan son trabzanımı yapacağım. 1 2 ve 3. Sıkıyorum iyice. Bakın ortada hiç şey yok. Ve ilk baştakinin en baş tepe noktasına kaydırarak kilitliyorum ve şunu yapmış olduk. Evet, şimdi bu ipimi kesiyorum ve buradan çıkarıyorum. Şimdi ikinci sıraya gelelim. Her renk, her sıra ayrı renk olduğu için arkadaşlar kesiyorum. Yürütmek olmuyor çünkü. Ben üst sıraya geçerken önce bir tane böyle zincir çekiyorum. Düğüm. Sonra hemen bu bitiş noktasında değil, onun yanındaki noktadan yapıyorum. Üst üste gelince dikiş yerleri belli olmasın diye. Evet, şimdi 3 zincirimi çektim. 3 tane ikili trabzanımı yaptım. 2 zincirimi çektim. Aynı yere tekrar 3 tane ikili trabzanımı yapıyorum. Arada 2 zincir çekiyorum. Tekrar 3 tane ikili trabzanımı yapıyorum.
İki zincirimi çekiyorum. Aynı yere tekrar 3 tane ikili trabzanımı yapıyorum. Model ikinci sırada böyle gidiyor. Her boşluğa ikili 3 tane 3 tane olmak üzere 6 tane, arada 2 zincir oluyor. Yapıyorum. Köşelerini oluşturuyorum. İkinci sırada çünkü köşe oluşturuyoruz. Evet, şu şekilde burayı da tamamlayalım. Pardon, 3 oldu. Arada zincir çekmeyi unuttum. 2 3 1 2. Hemen en üst tepe noktasına geçirdim. Kaydırma yöntemiyle ve kilitledim. Bunu da bitirdim. Sonra bu arkadaki iplerini arkadaşlar yürüteceğiz. Evet, şimdi köşeleri oluşturdum. Şimdi tekrar bu renkle, ya bu renklerini sizler istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Ben bu şekilde yaptım. Ton uyumlaması olsun diye. Şimdi yine başlayacağım için bu sefer farklı bir yerden başlıyorum. Yine bir tane zincirimi aldım. Şöyle içten şu şekilde aldım. Şöyle sıkı tutuyorum, bunun içinden geçirince kayıyor bazen. Evet. 1 2 ve 3. 2. Şu ipimi de arkadan tutuyorum ki bunu örerken onu da alıyorum. Çünkü sonradan çıkmasın, kaymasın diye. İpleri sonradan yürütüp keseceğim için ben öyle yapınca bakın arkadan yürümüş gibi oluyor zaten, hemen şöyle ve buradan keseceğim hiç yürütme yapmadan. Şimdi burada köşeyi yaptım. 2 zincir çektim. Bu kez bu ortadaki boşluğa 3 tane ikili trabzan yapacağım. Böylece her sıra artmış olacak. Motifimiz büyüyecek. Yine köşeye geldim.
1, pardon, 2 ve 3. Evet. Yine 2 tane zincirimi çektim. 1, 2, 3. Tekrar çektim. Bu sefer orta boşluğa geldik. 2 ve 2 ve 3. Arada böyle çıkıyor çünkü tığ kalın bir tığ. Tığım 4 milim. Çünkü iplerim de kalın ipler. O yüzden 4 milim kullanıyorum. Daha böyle sıkı olmasın, pufidik pufidik olsun diye. Bu köşeyi de oluşturdum. İki zincirimi çektim. Ortada olan ikili, üçlü 3 tane ikili trabzanımı yaptım. Ve geldim son köşeme. Köşemi de oluşturdum mu tekli olan yeri yapacağım. Bu sırayı da böylece bitirmiş olacağım. Bu şekilde motifimi büyüterek çıkacağız arkadaşlar. Şöyle hemen bunu da yaptım mı? Evet, iki zincirimi çektim. Yine tepe noktasına ilk zincirin içine kaydırarak geçtim ve kilitledim. Şimdi bunu da kestim. Üçüncü sıra. Şimdi sistem aynı. Yine başlayacağım. Farklı bir renkle geleceğim ve büyüteceğim. Böyle motifimi, yani şu ortadakinden hariç 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 sıra olana kadar yapacağım arkadaşlar. Ama 1, 2, 3, 4, 5, 6. sıraya kadar farklı renkte yapıp ondan sonra 12. sıraya kadar geliyorum. 12. sıradan sonra kol oyuğuna geliyorum. Kolunu şöyle göstereyim. Kolunu şuradan bu boyuta gelene kadar oyacağım. Şu oyuktan başlıyorum.
Önce şöyle gördüğünüz gibi üçlü, bir üçlü ve bir tane boşluğu yapıyorum. Tekrar sıramı geçiyorum. Her iki taraftan, bu taraftan da aynı yapıyorum. Daha sonraki sırada azaltarak şu oyuk kavisini verdiğimiz, hani ördüğümüz örgülerde 3 2 1 diye oyuk keseriz. Bazen 3 3 2 1 diye keseriz. Bunda onu yaptım. Böylece yukarıya kadar gelip şu tepe noktasını da biraz kavis verme adına ayarladım, kestim şu şekilde ve yaptığımda normalde şöyle bir kol oldu. Daha sonra buraya lastiğini yapacağım ve diktikten sonra göreceğiz. Bir tane kolu ben bir tarafını yaptım. Şöyle bakın. Gördüğünüz gibi lastiği de şöyle tığla yapılan lastik. Orta bölümü bakın motifi tam geldi ve şurası da diktiğim yer. Şöyle tutunca diktiğim yer. Şimdi hep birlikte kolunu dikimine gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kolu şöyle dıştan birlikte dikeceğim için ortalıyorum. Önce şuradan alıyorum. Böyle tam ortasını bularak şöyle orta noktadan alıyorum. Şöyle getirdim. Orayı daha sonra arkadan tutturacağım için şöyle yapacağız şimdi. İyi izleyelim. Buradan yapacağım. Bir o taraftan yapacağım. Görüyorsunuz. İçten tekrar şuradan içinden geçiriyorum. Evet, şu şekilde. Güzel ayarlamanız gerekiyor. Potluk olmasın diye.
Bir de bu örneğin içi mi dışı mı diye onu çok iyi kontrol etmeniz gerekiyor. Bazen benim de o hatayı yaptığım oluyor maalesef. İç tarafını dışa diktim ama bu yöntemde ona çok şey yaparsınız, dikkat edersiniz zaten. Bir bu taraftan, örgü tarafından alıyorum. Bir kotun olduğu taraftan alıyorum. Daha sonra ipi çekince o zaten düzgün hizaya geliyor. Şu şekilde olacak. Evet. Bakın. Şöyle olacak. Evet, şimdi aynı şekilde yani buna devam edeyim ben. Dikim aşamasını bitireyim. Ondan sonra yanlarını nasıl yaptığımı paylaşayım sizinle. Evet, kolları şu şekilde diktim. İki tarafında da. Şimdi bir tarafının lastiğini yapacağım. Şuradaki gibi. Ve alt tarafı da olmak üzere, yani kotun alt tarafı ve yanlarına şu şekilde bir yapar gibi ördüm. Bunun şu şöyle fermuarı var. Fermuarını yine örgüyle birlikte şöyle dikeceğim. Bakın şu şekilde. Şu şekilde olacak. Şöyle dikeceğim. Fermuar olacak. Fermuarlı ve üstünde de bir yesi olacak. Şöyle dikeceğim. Ondan sonra yapacağım şey yakasıdır. Yakasına da yine şu şekilde yaka yapacağım. Hepsini bitireyim. Ondan sonra ütüsünü de yapalım. Hazır bir şekilde son haliyle size sunalım.